Komşu, annen nerede?
Yumurta kırıyor.
Kaç tane?
7 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oo, komşu, annen nerede?
Yumurta kırıyor.
Kaç tane?
127 tane.
1.
Oha! İnsaf anne ya.
Şşt, oha deme lan anneye. Karşında mahalle arkadaşın mı var?
Ya kaç tane atlıyorum ben ama ya. İnsan biraz insaflı olur ya. Ayıptır be.
Sen ninja değil misin ha? Antrenman yaptırıyoruz şurada. Bir iyiliğin için 127 tane dedik.
Hayret bir şey ya. Ben kendi kendime ne güzel antrenmanımı yapıyordum. Gelip bozdunuz ya. Bunlar da ip atlayacakmışmışmış.
Hadi.
Yok çocukluklarını hatırlamışlar da bilmem neymiş de falanmış filanmış ya.
Hadi.
Yeter be. Gidin saklambaç öyle körebe. İşte kokalı saklambaç falan oynayın. Karışmayın benim.
Hadi.
Kapı kapı kapı. Kapı. Kapı.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Anne hayret bir şeysin ya. Hey, burada 1300 tane ip atladık herhalde değil mi? Yorgunluktan ölüyoruz. Bittim ya.
Ben açarım tamam. Aa, Ziya enişte.
Aa, Ziya enişte.
Geçin. Ya tut şunları tut.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şitart alanlar yok mu?
Yok yok. O Sinop'ta kızların başında kaldı. Benim bir işim var burada, onun için yalnız geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Enişte öpeyim.
Öp öp. Nasılsın?
Vallahi Zekeriya Gil var geçen akşam rüyasında görmüş seni. Hadi geç, geç şöyle buyur.
Değil mi ya?
Ay Allah.
Ay ne şeker delikanlılar bunlar ya. Kim bunlar? İsimleri ne bunların enişte?
Ne olsun? Yani ne olursa güzel olur isimleri ha?
Hı?
Canım sen bunları daha iyi bilin. Bir düşün bakalım diyorum ha.
Nasıl yani? Şimdi bu çocukların isimleri yok mu enişte?
Canım öyle değil.
Yani hiçbir şey anlamadım ha.
Niye?
Bana bak, yoksa ta Sinop'tan buraya nüfus kağıdı çıkartmak için mi geldin enişte bu çocuklara?
Yok canım. Neyse biz şöyle hele bir soluklanalım. Sen git bir kayfa pişir. Ben sonra hepsini anlatıvereceğim.
Güzel.
İşte böyleyken böyle kayınca. Ben bu çocukların önüne düşüverim diye ha. Bu çocuklardan çok güzel ses var, çok.
İyi de nasıl olacak senin bu iş peki?
Bende kulak var, kulak. Allah vergisi. Ben bu işlerden anlarım. Bir kaset dolduruverdik mi? Ah, çok büyük iş olacak, çok.
Ziya eniştenin kulağına içelim. Öyle.
Ya iyi tamam da kayınço, biz bu kaset işlerinden falan anlamayız ki. Tamam, bu işlerin merkezi İstanbul. İstanbul'da bizim tanıdığımız bir sponsor, prodüktör, aranjör neyim falan yok ki.
Yani şimdi dolduranlar nasıl dolduraya kayınca? Hı?
Ne bilmiyorum.
Ses, ses, ses. İmaçsa imaç. Menajerse de menajer. Ben de başlarına menajer olayım diye ha?
Ne gülüyorsun Safiye Hanım? Menajer dedik. Sanki astronot olacağız dedik. Menajer de senin benim gibi adam. Ağzı burnu var değil mi? Benim fazladan bir de tabii müzik kulağım var.
Ay, yok bir şeyin işte ya. Şetaretgil düşündüm. Sen menajer olunca artık o da İstanbul'a yerleşir.
Ne işi var onun buralarda? Ne? Ne işi varmış? Onun yeri evidir. Oraya gelsin kızların başında dursun, bağ bahçeyi beklesin. Menajer adamın karısının yeri evidir. O kadar.
Hadi hadi menajer bey.
Şşt, dur lan dur. Ortalığı doldurup durma sen de. Sen kola içiyorsun tabii. Ne? Su değil şu meret. Öyle lök lök gitmez. Bir şey değil, enişten kayıp gidecek.
Lan? Kim kayıp geliyor kayınca?
Yok.
Ha? Ben sizin içtiğiniz rakıyı kulağıma ilaç diye <coughs> damladım.
<laughs> Müzik kulağına mı döküyorsun enişte?
İç şunu iç.
Dalga geçme enişteyle. Müzik kulağı var diyorsan vardır, bir bildiğim vardır benim değil mi ya? Ben askerdeyken bando muzika bölüğünde zil çalıyordum.
Niye? Zil ne?
Zil. Zil şey oluyor.
Ne?
Böyle. Hı, işte bak bak bak. <clears throat> Tak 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 tak.
Enişte hazır elindeymişken Sezen'den bir parça döktürsene. <laughs>
Azıcık yavaş sesle gül be abi, dur enişte. Ay bizim bıcırık ikizler yeni uyudular ya.
Ya uyudular mı? Aman aman uyusunlar uyusunlar. Şş, bana bak. Benim starlığa isim buldun mu sen? Ya şimdi bu bizim ikizlere bir piyasa ismi bulmak lazım kayınça. Sıdıka entel ya bu işlerden anlaya. Ona imaj araştırma ve isim bulma görevini verdim.
Doğru. Bilir öyle üstüne vazife olmayan işleri. Hadi kız eniştene cevap ver hadi. Entel.
Enişte bence onlar kendi isimleriyle kalsınlar. Böylece doğal bir imaj olur. Mesela Küçük Adnan'la Küçük Altan, değil mi? Ya da hiç isim geçmesin, birkaç küçük adam diye lanse ediverin onları. Böylece toplum onları benimseyebilir. Gizli minikler olarak kabul ederler.
Yok yok yok. Ben bir tane buldum Sıdıka ha.
Neymiş o?
<laughs> Şimdi bu ikizler var ya, hem sevimliler de güzel ikili olsun.
Ha.
Güzel ikili nasıl? Hani pişti de var ya sinek ikili. Hem kıymetli bir kağıttır. Küçük güzel ikili. <laughs>
Olmaz olmaz. Sinek ikili olmaz. Sinek mide bulandırır. Hiç değilse kupa ikilisi falan olsun. He?
Tek kağıdımı bekliyorsun baba. Kupa ikilisi lazımsa atayım yere. 200 yedirdim ben enişteye. <laughs>
Yedirelim, yedirelim yiyelim, yedirelim.
Lan dalga geçip durma. Şimdi çakacağım ha. Burada iki tane Sabi Sübyan'ın istikbali mevzu bahis. Bu kalkmış babayla enişteyle dalga geçiyor.
Ayrıca gözümden de kaçıyor zannetme. Laf kalabalığına getirip götürüyorsun rakıyı. Vallahi enişteye güvenme, onun yanında da böyle çaktın mı yapışırsın.
Kız Sıdıka, bu çocuklardan bir tane daha olsaydı diyen ben.
Niye enişte? Böyle klon kopyalama olayına girip un kapanı piyasasına 300 starlarla mı dalacağız?
Ben derdinden hiçbir şey anlamadın ya. 300 değil, öyle değil, öyle deme.
Ya?
Yani diyen ki hani üç tane var ya televizyona çıkaya.
Hangisi?
Böyle şey şapkasız çıkman diye. O Mazhar'la neydi o?
Ha.
Fuat, ha işte onlar da.
Fuat'la Özkan.
Ben onları çok seviyorum ha. Şimdi bunlar da üç tane olaydı. Onları böyle yetiştirirdik. Onlar gibi yapardık ha. <laughs> Ya.
Ya.
Onlar bir şarkısı vardır. Neydi o? Mazeretim var, asabiyim ben. Biliyor musun onu?
Çok laf bunlar, hepsi bahane, alem ne kötü ne şahane.
Bahane. Nedir? Çare. Sonrasını biliyor musun?
Sustum yeter.
Sustum yeter.
Asabiyim ben, değil mi?
Ah ah asabiyim tabii ben ya. Ben asabiyim. Elime ayağıma sahip olamayan.
Tamam tamam.
Ah, ben şetareti özledim. Şetaret.
Hadi şetat alaya enişte.
Çök lan yerine zibidi.
Şetaret.
Şetaret halayaymış.
Şetaret.
İkide bir sana söylüyorum değil mi? Doldurma ortalığı diye. Bak, bak. Gitti. Dağ gibi adamı devirdin işte.
Tamam tamam.
Şetaret.
Tut şunun ucunu götürelim Samim hadi.
Zekeriya.
Hadi enişte kalk.
Ben şetareti
Enişte.
Yatıyoruz yatıyoruz.
özledim.
Tamam tamam hadi yatıyoruz.
Hadi kalk.
Hadi gel.
Bak şimdi o
Tamam tamam.
Kalk kalk hadi.
da
Ula hop.
Şetaret de İstanbul'a gelmek istediydi.
Ula hop.
Ama ben karının kalbini kırdım.
Ula.
Ah, ah şetaret. Ben onu çok özledim. Ben eşeğim, eşek. Şetaret.
Vay enişte.